Arkadaşlar hepinize selam. Muğla'ya geldim. Ee, Muğla'nın merkezine. Burada işim vardı. Ee, bir araç muayenesi yaptırdım dayımın arabasına. Şimdi Burger King'e gireceğim. Bayağıdır burger yemiyorum. Canım çok istiyordu. Bir hasret giderelim dedim. Öyle. Ee, şarjım çok az. A V M'nin içini gezeceğim zaman size tekrar açarım. Şarja takayım telefonda, hem bir yandan şarj olsun. Öpüyorum, görüşürüz.
Two hours later.
Arkadaşlar hepinize selam tekrardan. Ben Muğla'nın içerisindeyim. Çok sıkıldım, dayımı alacaktım dediğim gibi. Şimdi arabayı yıkamaya karar verdim. Leş gibi gördüğünüz gibi. Ee, araba yıkama videosu da çekmiş oluruz. Garip bir yere doğru gidiyor bu video. Artık ne zaman hangisini birleştiririm bilmiyorum. Ee, dediğim gibi bu aralar bayağı yoğunum. Ee, bu yüzden de yani böyle detaylı güzel bir içerik çekemiyorum. Ama İstanbul'a döndüğümde ya da İstanbul yani İstanbul'a döndüğümde de İstanbul'dan sonra Adana'da da çok güzel içerikler sizler için çekeceğim. Ee, şimdi ben para bozdurayım ee, ve yıkamaya geçelim. Öpüyorum. Arkadaşlar ya ben geri zekalıyım. Demin e, şurada tel varmış, oraya takılıymış. Bilmiyordum. beş liram boşa gitti. Şimdi tekrar yapacağım. Köpük de üstünde kurudu arabanın. Neyse kapatıyorum. Arkadaşlar bitti yıkama. Size arabayı şöyle göstereyim güzelce. Tertemiz oldu. Ee, bu arada köpük biraz kurudu ya. Ben yap yapana kadar çünkü makine çalışmadı. Arkadaşlar Bu şekilde cam gibi oldu araba ya. Bence gayet iyi. Hiç anlamam böyle işlerden de. Oldu işte. Bu tarafını hiç göstermedim size de. Köpük kuruduğu için eğer ki rüzgarlı bir hava olmasaydı bu taraftan da çekerdim. Ama gayet bence iyi oldu. Şöyle önden de göstereyim. Fıstık gibi oldu. İçini de temizlenmesi lazım da. Artık ne zaman temizlenir bilmiyorum, onu da artık ne zaman temizlenir. Şimdi arabayı bineceğim. Dayımı almaya gideceğim. Ee, bugünlük de böyle geçti. Çok uzun zamandır video ne çekiyorum ne atıyorum. Ee, İnşallah düzene bindireceğim. Şu hastalık durumu bayağı bir toparlandı. Gideceğiz biz de işte İstanbul'a salı günü. Ee, bir günümüz kaldı yani yarın sabah gidiyoruz. Öyle. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Kapatıyorum kamerayı. İlerleyen dakikalarda ya da saatlerde ya da birkaç gün sonra tekrar açarım. Kendinize iyi bakın şimdiden.
The next day.
Arkadaşlar şimdi havalimanına geldik. Ee, İstanbul'a dönüyoruz. Kılı kılına yetiştik, öyle söyleyeyim. Şimdi güvenlik kapısından geçeceğim. Tekrar açarım, öpüyorum. Valizimi bırakacağım buraya. Sonra da ee, geçeceğiz. Bir şeyler yemem gerek. Çok açım. Hiçbir şey yemedim sabah. İçeride neler var bilmiyorum. Görürüm geçince artık. İkinci güvenlik kapısından geçerken benim e, çantam törpü varmış. Onu attırdılar. on beş yirmi lira zarardayım. Oh, öyle. Ee, şimdi Simit Sarayı'na gel geldim. Bir şeyler yiyeceğim. Tekrar görüşürüz. Öptüm. Bay bay. Arkadaşlar şimdi e, Simit Sarayı'ndan aldım ben. Birazcık kazıklandım da. <laughs> Ee, bir sandviç aldım. Bir tane de kaşarlı açma aldım. Bir de su aldım. Bu şekilde ben aslında şey alacaktım. Kıymalı dürüm vardı. Bir wrap vardı. Ee, ama içerisinde şey olup olmadığını bilmediğim için soğan olup olmadığını almadım. Yiyeceğim. Uçağa geçeriz. Görüşürüz tekrar İstanbul'da. Şimdi biz uçağa doğru gidiyoruz. Etrafta böyle size göstereyim havalimanını. Burayı yenilediler. Daha önceden eski bir yerde burası. Bayağı güzel bir yer oldu. Ee, son çağrıyı yaptılar. Biz de zaten en arkada oturuyoruz. En son gitmeye karar verdik öyle. <clears throat> Şuradan ineceğiz.
Buradan aşağı ineceğiz. Şurada uçak. Ee, bir saat falan sürer muhtemelen, müzik dinleyeceğim. Sıkılırım çünkü. Sonra da şey, belki uyurum, belli olmaz, uykum da var. Öyle. Havalimanı da bayağı güzel olmuş bu arada. Hmm. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Görüşürüz İstanbul'da tekrar. Yürüme yeri de güzelmiş. Ne deniyordu bunu hatırlamıyorum da. Uçağımız da şurada. Havalimanı da şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uçağa girdik. En arkada uçuyoruz. Böyle en arkadayız. Çünkü geç kaldık ve e, bilet aldığımız kişi de check-in yapmamış. Ee, umarım yanım boştur. Yani yanım boş olsa cam bile yok burada yani. O kadar rezil bir durum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Öyle. Midem de bulanıyor yediğimden dolayı. Burası da çok sallanır, muhtemelen kusarım. Öpüyorum, görüşürüz. Bu şekilde çok küçük bir pencereden hiçbir şey göremiyorum.
Electronic cigarettes is not permitted. Smoking in the lavatory will activate the smoke alarm.
Gördüğüm sadece uçağın kanadı.
We wish you a pleasant flight. Thank you.
Şuradaki arkadaş da hiç susmuyor. Şuradaki amca da bir saattir yiyor, içiyor, bir şeyler yapıyor.
Değerli misafirlerimiz,
Amca göbeğine bakmadan yiyip duruyor.
yüzde ve dışarıdan alınan hava sayesinde her üç dakikada bir tamamen yenileniyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Uçak kalkmadan adam sandviç istedi, yiyor. İyi, öpüyorum sizi, görüşürüz.
Ayrıca uçak You'll find safety cards concerning emergency instructions. Before takeoff, we recommend you read the safety card. Our aircraft has eight exits, two in the forward area, four over the wings, two at the rear. The emergency lights are located above the emergency exit doors and exit areas on the ceiling. The path lights are located through the aisle. To fasten your seatbelt, insert the metal tag into the buckle and tighten. To unfasten, lift up the metal flap on the buckle and pull apart. For children under two years of age, baby belts are distributed by cabin crew. In case of pressure loss, oxygen masks will drop from the panel above your seats. In this case, pull the nearest mask towards you. Place it over your nose and mouth. Adjust the headband and breathe normally. Put on your mask first before helping your child or others. If the oxygen masks are dropped, you should remove the face mask before putting on the oxygen mask. Your life vest is located under your seat. When instructed, remove the vest from the pouch. Slip the vest over your head, bring the belt around your waist, and fix the belt until it is tight. To inflate your vest, pull down the red tag as shown. If the vest does not inflate, you may use the mouthpiece for inflation. A light is provided to attract attention. Inflate your vest when you leave the aircraft. Do not remove the vest unless you are instructed. If we do have to evacuate, you must leave all items and hand
A few moments later.
Ve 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 dünyanın en iğrenç şeyi otobüse binmek. Acayip yoruldum. Acayip uykum var. Arkadaşlar valizimi aldım. Şimdi dışarı çıkıyorum. Hasan bizi almaya gelmiş. Teyzemin e, neyi oluyordu? Kaynı. Evde biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Bayağı yoruldum.
A few moments later.
Arkadaşlar biz eve geldik o videodan sonra dinlendik falan, bayağı bir süre geçti. Ben videoyu onun üzerinden bir dört ay sonra falan çekiyorum. Videoyu düzenledim, atmaya karar verdim. Bir süredir video çekiyorum çekiyorum ama atmıyorum. Çok birikti, artık atmam lazım. Hem telefonda hafızamda yer kalmadı, hem de algoritmalar benim birbirine girdi. YouTube beni hiçbir şekilde önce çıkarmıyor ama hani bu süreçte videolarımı düzenli bir şekilde atarsam tekrar eski haline geleceğini düşünüyorum. Ee, bu videoda sizlerle birlikte işte araba yıkadım, Muğla'da birazcık dolaştık falan. Yani Muğla'nın A V M'sine gittim falan. Çok uzun bir detaylı bir video değildi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar sabrettiğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen esirgemeyin. Ee, abone sayım şu an düşük. Yükselmesini istiyorum sizden ricam. İzleyen arkadaşlar mutlaka abone olmayı unutmasın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar.